beş bin olabilir herhalde. O zaman yirmi bin diyeceğim. elli bin diyeceğim.
Milyona çıkalım.
<laughs>
yetmiş bin porsiyon. Daha yukarı maşallah.
beş yüz bin falan olabilir. altı yüz bin, yedi yüz bin.
on bin. Oo, yirmi bin, elli bin. Oho, o kadar dağıtıldı mı?
İki buçuk diyelim. Üç milyon.
üç milyon beş yüz otuz altı bin yüz on beş adet yemek dağıtılmış iki bin yirmi dört yılında.
Bravo Bravo ya.
üç buçuk milyon. Helal olsun abi. Buranın oturanıyım ben. Yıldız'da oturuyorum. O arabaları her, her gün düzenli görüyorum yani.
Üç buçuk milyon.
Evet abi.
O kadar yemek.
Üç buçuk milyon yemek dağıtılmış.
Maşallah.
Belediyenin böyle bir hizmet vermesi çok güzel bir şey.
Mükemmel bir durum. Mükemmel. Zaten görüyorduk, ediyorduk, şey yapıyorduk. Ama bu kadar olduğunu bilmiyordum.
İçi boş tencerenin bu sofrada yeri yok. Para pula, ihtişama.